Hesabı satacağım. Dur. Hadi hesabı satalım.
Abi F T al.
Bekle bekle. Nakitli mi olsun kardeşim peki?
Ben nakit olsun. O maşın.
Bak şimdi. Lan küfür etmesin. Ulan yuh bir dakika daha sesi açmadım ya. Abi görüyor musun? Fakir hesap hemen atıyorlar ya. Abi ben burada delay mı?
Emir diyorsun ya.
Biraz delay mı koysam şimdi sıkıntı olmasın ya.
Abi birazdan odalar kurulacak.
Herkes oda kuracaktı. Ben o yüzden üstlere gidiyorum biliyor musun? Bu ne envanter? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş hesap satılık. İlgilenir misiniz?
Yok.
Uyguna veririm, sorun yok.
Gerek yok.
yüz lira.
Hızlı
Lan yok dedim.
<laughs> Şu benim ses, senin şu kalın çıkardığın ses var ya, onunla aynı bence demin yaptığım. <laughs> yüz lira ya. Abi ben buna baksana kaç kaç bin lira gitti bugün. iki, iki bin, üç bin falan, ondan öncesi de var. Ha. En az beş bin T L'lik hesap.
Ne dedin abi?
Heh bak bu iyi. Küfür yiyeceğim her zaman. Harbi küfür yiyeceğim, o yüzden de korkuyorum ya. Delay olsa hallederiz de.
Şarkı söyleyeyim mi abi?
Söyle. Söyle kardeşim.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Tam o sese layık. Helal kardeşim.
Aynen.
Arkadaşlar dayak yiyebiliriz. Dur bakayım sesimden tanırlar belki. Abi oda kuruluyor valla bak. Odalar kuruluyor. Şimdi şöyle geçelim diyeceğim. Şöyle üçlü yerler.
Yarra.
Say dedi bakayım.
Wow.
Ya öf. Yok tam girmiyorum. Yok girmiyorum. Girmiyorum. Ee, aynen. Ee, küfür oluyor.
Bu ne abi ya?
Adamlar adamlar birbirine, evet adamlar birbirine küfür ediyordu.
Hep küfür küfür küfür. Bu ne ya?
Ya oraya yakalandık. Bayraklara girip hesabını satmaya çalış. Aynen sattım şu an. Ee, satıldı arkadaşlar.
Çok ucuz.
Aynen. Adamlar on lira bile vermiyor. yüz lira dedim, yok beğenmediler. Abi bu arada yüz lira
Ya abi tam tam dolandırıcı sesi veriyor.
<laughs> şok ve dehşet. Bu da bir şey değil. Ha direkt işte nihayet. Oy. Lan eski hesap.
Ah be.
Hesabıma bakacağım. Dur hesabıma bakacağım. Hadi. Dararın. Neredeyiz?
Adama bak, popülerlik sıralamasından bakıyor direkt.
La Fatih'im ya. Ah be. on iki K D ya. P U B G Mobile Partner. Man.
Ne zaman Banyak'ine gelsem bu ziyareti yapıyoruz. <laughs> Ee, bakayım puanım bin iki yüz aynen. Şimdi gece üçte bu gidecek arkadaşlar. Burası bronz olacak. Ha, resmi üstüne ban nasıl gözüküyor o şekilde ya? Burada da var diye düşünüyordum da.
Abi sana tava atmışlar abi.
<laughs> Ya kardeş şuradan bari silahları çekelim. Silahların suçu ne ya? Arabalarımı verin ya. La bir sürü şey var burada. Bakayım. Ay. Full. Bu full mu bilmiyorum. Full. Bu da full büyük ihtimal. Aynen bunların hepsi full. Şu an. Full seviye hepsi ya. Yazık ettiniz lan bize. Oradan çal, dertli bir şeyler çal ya.
Pepe Pepe çok üzülüyor.
Ah be.
Mini mini bir kuş doğmuştu. Çok acıklı değil mi abi? Ben bunu dinleyip ağlıyorum her gün.
Çok çok. Seni anlıyorum. Seni anlıyorum.
Eyvallah abi.
Ya bu da bu da ban yesin. Bu niye ban yemiyor? Benim takım arkadaşım değil mi sonuçta? Ben hileysem bu da banlanmalı. Bu da banlasınlar ya. Ulan Memo banlansa bir hesabı daha var ha, yırttı. Hiç sorun yok. Onu, o diğer hesabı bundan daha iyi. Saçmalığa bak ya. Abi Memo'yu da banlasınlar. Bir dönem hatırlıyor musunuz bizi bildiriyorlar diye hep Memo'yu bildiriyorlardı. Lan kimse beni bildirmiyordu ki. Niye Memo ban yemiyor? O kadar bildiri var. Memo da yesin abi. Böyle bir şey mi var?
Ne çok kötü oynuyor abi o yüzden.
Allah Allah.
Talha.
Bildirsem mi ya Memo'yu?
Abi de bana.
<laughs> Ya başka bir şeyler bakamıyor muyuz ya? Aa, favorilere ekledim. Favorilere ekledim. Sen milyar. Öyle bir şey mi varmış? Bir dakika bir dakika. Böyle hepsini ekliyor muyuz? Bir dakika takıl sen orada.
Abi ben uyuyorum.
<laughs> Beyler hepsini favorilere ekleyemiyorum. Birini çıkarıyor mu? Ya tamam. Hepsi okey. E ne oldu şimdi? Benim yere gelsin mesela. Benim olduğum yere gelsin. Buraya gelsin. Lan nereye gittiniz ya? Bak buradaydı.
Ersin neden ban yedin cevap. Ünlem, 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 ünlem. Yıldız, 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 yıldız. Ee, ya ben geçen hileyi açık unutmuşum ya. Yayındaydım ya, hatırlıyor musunuz? Ondan. Ondan arkadaşlar. Açık unuttuk ya. Açık unuttuk. Evet, ondan dolayı. Ulan bunu var ya atacaklar TikTok'a. Hain insanlar. Yok, ne diyelim?
Bunu da attın.
Ne diyelim bir dakika. Neden ban yemiş olabiliriz? Dur, dur, chatte çok güzel şeyler döner şimdi. Ee, neden yedik arkadaşlar? Chat'e soralım. Chat biliyordur. Kurt vuruşu yüzünden ban yedi. <laughs> Bana X-Suite almadığın için. Hadi Eren. O da olabilir. Yaratıcı bir şey lazım. Bulamadım. Ee, oyuna fazla geliyorsun. Re- haksız rekabet oluyor diye banladılar adamlar haklı diye. <laughs> Scrim'de arbalet vuruşundan yedim banı abiciğim. Orada bildirme yok ki Scrim'de. Abi ben turnuvalardayım. Ben normal oyun da oynamıyorum. Niye banlandık bilmiyorum. Ama ben ee, sordum. Bu ara çok banlanan varmış. Herhalde bir şeyi yanlış yaptılar yine. Filtre kısmında bir sıkıntı yaşanmış olabilir arkadaşlar. Yine geçen de ara hatırlıyor musunuz? Çok bildirmeden filtreye yakalanmıştık. on yıl dedi. Bir saat sonra açıldı. on yedi win. on yedi oyun üst üste win. Abi o sezonda yine Fatih'imiz şeyimiz yani Avrupa birinciliğimiz vardı. on yedi maç win'di. Ya şu an düşündüğümde ya şu, şu an mı bilmiyorum ama rank mesela sıkıcı geliyor. Abi çok mesela turnuva çok eğlenceli. İzleyiciler de seviyor zaten. Turnuva kısmı şu an çok eğlenceli.
He.
O yüzden bilmiyorum, böyle bir düşününce rankı böyle bir sıkılıyorum ya. Abi kaç yılıydı? on. Her zamankinden. Seviyoruz ya. on yıl attılar dümdüz böyle. Tak on yıl. iki bin otuz ikide görüşürüz dediler.